Bengali'nin kuzey tepelerinde büyük, görkemli yapılar yükselir. Bunlar zengin şeyhlerin saraylarıdır. Görünüşleri bakımından sadece birer saraydırlar. Etrafları yüksek duvarlarla çevrili, içleri ise altın ve değerli mozaiklerle süslüdür. Bu sarayların sahibi olan şeyhler görülmemiş derecede zengin ama aynı zamanda oldukça zalimdirler. Halk sefalet çekerken şeyhler büyük saraylarında varlık içinde yaşarlar. Dağ şeyhlerinin en zalimi Mahat'tır. Vergileri arttırın, bana para gerek. Şeyh Mahat'ın bir sürü karısı ve bir o kadar da cariyesi vardır. Canım çok sıkılıyor. Beni eğlendirin. Sarayda hizmet eden cariyelerden biri de Fatma adında güzel bir kızdı. Fatma sarayda hapis gibidir. Yarın gene gelecek. Her hafta şehirde pazar kurulur ve ormanda yaşayan zenciler buraya mallarını satmaya gelirler. Bu satıcılardan biri de Tobago yerlerinden Tobo idi. Tobo, pazara her gelişinde büyük bir heyecan duyardı. Çünkü sarayda yaşayan cariye Fatma'ya aşıktı. İşte geliyor. Fatma da bu iyi kalpli orman adamına aşık olmuştu. Kısacası ikisi de birbirini seviyordu. Öte yandan saray yaşantısı genç kızı sıkıyordu. Onu görmek için bir hafta bekleyeceğim. Ama Tobo'nun gelecek pazarı beklemeye pek niyeti yoktu. Nöbetçilere görünmeden sokuldu. Karanlık olunca içeri girerim. Onun hakkında bildiğim tek şey sarayda cariye olarak bulunması. Fakat beni sevdiğine eminim.
Odası bu katta olmalı. Gerçekten de Tobo'nun şansı vardı. Sen, seni görmek istemiştim. Genç adam lafı fazla uzatmadı. Benimle evlenip ormandaki evimde yaşamak ister misin? Şeyh buna izin vermez ki. O halde seni kaçırırım. Gelirsen tabii. Burada tutsak hayatı yaşamaktansa seninle gelirim daha iyi. Hadi gidelim. Böylece Tobo ve Fatma nöbetçilere görünmeden saraydan ayrıldılar. Saraydan çıkmış büyük kapının yanına gelmişlerdi. Tobo kapıdaki nöbetçiyi bir yumrukta hakladı. Şimdilik tehlikeyi atlatmışlardı. Kurtulduk sayılır. Henüz değil. Şeyh peşimizi bırakmayacaktır. Acele edelim. Az sonra ormana varmışlardı. İkisi de bir an geri dönüp saraya son kez baktılar. Artık kendilerini emniyette sayıyorlardı. Fakir bir köylüyüm ama tam bu sırada Şeyh Mahat ve adamları peşlerindeydi. Eğlenceli bir av olacak bu. Gelin. Köyüm oldukça uzakta Fatma. Koşalım. Onun elinden kurtulmamız olanaksız Tobo. Ormanda vahşi bir av başlamıştı. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle. Yorucu bir kaçıştan sonra Tobo ve Fatma Tobago köyüne varmışlardı. Hala peşimizdeler. Artık güvencedeyiz. Tobo şefe olanları anlattı. Şeyh Mahat bize bir şey yapamaz, korkmayın. Saldırırsa kendimizi koruruz. Bizim yüzümüzden savaş çıkmasını istemem. Az sonra buraya geliyorlar. Şeyhim, Fantom ormanda savaşı yasak etmişti. Fantom sadece bir masal kahramanıdır. Köye saldıracağız. Havan topunu hazırlayın. Peki şeyhim. O pis yerli sarayımdan cariye çalmanın ne demek olduğunu öğrenecek. Zalim şeyhin adamları namluya ilk mermiyi sürdüler ve ilk atış yapıldı. Köyün ortasında müthiş bir patlama duyuldu.
Bu kadarını tahmin etmemiştim Fatma. Teslim olmalıyız. İkinci mermi de tam hedefe isabet etmişti. Köyümüzü yerle bir edecekler. Aynı anda Kızıl Maske de pek uzakta değildi. Tobako köyünün yakınında patlama sesleri geliyor. Fantom kahramanı hemen köye doğru sürdü. Köyü top ateşine tutmuşlar. Kim yaptı bu işi? Tobako köylüleri olanları anlattılar. Tobo ve kız şeyhe teslim oldular. Onları engelleyemedik. Demek Şeyh Mahat saldırdı köyünüze. Ölen oldu mu? Hayır, sadece iki yaralı var. Tutsakları alıp gittiler. Ben peşlerinden gidiyorum. Kızıl Maske şeyh ve adamlarının izlerini takibe başladı. İzler burada bitiyor. Şeyhin sarayına gittiği belli. Siz beni burada bekleyin. İşte oradalar. Büyük bir ağacın altında toplanmışlar. Şu pis zenciyi ağaca asın. Çabuk! Baş üstüne. Hazırlık başlamıştı. Fantom'un emirlerine karşı geldiniz. Pişman olacaksınız. Sen de şeyhin emirlerine karşı geldin. Kızıl Maske sessizce adamların yanına sokuldu. Kalın ip Tobo'nun boynuna geçirilmişti ki bir silah sesi duyuldu. Askerler korku içinde çevrelerini süzdüler. Ne bekliyorsunuz aptal herifler? Silah sesi ağaçların arkasından geldi. Ateş etsenize. Baş üstüne efendim. Askerler rastgele ateşe başladı. Ama Fantom'un silahından çıkan kurşunların hedefi bu kez askerlerin tüfekleriydi. Silahlar birden susmuştu. Çevreye birkaç mermi daha at, çabuk ol. Asker topu hazırlarken yeniden kurşun yağmaya başladı. Askerler korumak için panik içinde ormana doğru kaçıştılar. İsterse bir kurşuna beynimi dağıtır. Dinle beni, kimsen ortaya çık. İstediğin nedir? Tobo ile Fatma'yı bırak. Elbette. Zaten ben sadece şaka yapmıştım. Onlara mutluluklar dilerim. Hemen evlenebilirsiniz. Benden size izin. Mutluluğunuza engel olmak istemem. Şeyh korku içinde saraya doğru koşmaya başladı. Kurtulduk Fatma. Bize yardım eden kimdi? Teşekkürler ölümsüz ruh. Ölümsüz ruh mu? Yani fantom. Evet, iyilerin koruyucusu, ormanların hakimi Fantom kurtardı bizi. Şeyh artık onlara engel olamaz.